Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu olur mu?
Bugün Niloş'la boyama videosu çekeceğiz.
Bu olmuyor.
Olur olur. Ayrıca bizi takip edip videolarımızı daha fazla izlemek için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Olur mu? Bugün biz bir Maşa'yla Koca Ayı boyama kitabı aldık. Çok tatlı bir kitap. Maşa'yla Koca Ayı kitabı aldık gerçekten. Böyle içinde örneği var. Boyayabiliyorsun yanında. Çok ama çok tatlı. Niloş şu anda diğer oyuncağı oynamaya başladı. Önce boyamayı yapmayalım mı?
Evet.
Ha? Bunları birazdan gösterirdik. Olmaz mı? Peki önce bunu gösterelim.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunu oynayası gelmiş Niloş'un.
Yes.
Evet, lol. Çok tatlı boyama kitapları var içinde. Bebekleri var, manyetik bir puzzle'ı var. İçinde yazı yazabileceğiniz bir tahta da var. Çok sevdik biz bu aktiviteyi, değil mi Nil? Şimdi birlikte bakalım onlara. Nil'le birlikte bulalım. Şöyle tut ki bulalım anneciğim birlikte, olur mu?
Bulamıyoruz.
Böyle tek tek bunları çıkartırsan şu büyük olanları o zaman bulabiliriz. Heh. Ayrıca sayılar da var. Böyle öğrenebiliyorsunuz sayıları. Evet, biz birazcık içini topladık. Şimdi böyle içinden tatlış bebekler var içinde. Lol bebekler var. Nil onların parçalarını buluyor. Hatta bir tanesini tamamlamış, birkaç tanesini böyle.
Evet, bir tane tamamladım.
Tamamlamış Nil. Bunu da tamamlamış. Gerçekten çok tatlı arkadaşlar.
Hayır, neden bozuyorsun?
Bozmuyorum anneciğim. Düzeltiyorum, tamam. Baksanıza böyle baş kısmıyla kıyafet kısmı ayrı. Siz bunları tamamlıyorsunuz. Gerçekten çok şeker. Değil mi Niloş'cum? Bu bunun mu?
Evet.
Evet, evet. Bu da bununmuş. Yaptım <laughs> galiba. Nil, inanmıyorum. Çok tatlı yaptın. Yaptıklarını kenara koyarsan karıştırmazsın Niloş'cum. Şimdi bu bebekleri tamamlayacağız. Sonra da burada manyetik puzzle'larımız var. Bunları da bu tahtaya yapıştırdığınızda bir puzzle çıkıyor arkadaşlar. Burada sayılar var. Bu sayıları da takıp böyle öğrenebiliyorsunuz. Ayrıca bir tane kalem de var. Çok tatlı yazıyordu ama tabii Nil bunun ağzını açık bıraktığı için artık yazmıyor. Silgisi de var. Çok güzel biz oyunlar oynadık bununla.
Önce bunu bir çekelim.
Hı hı, çekelim. Hı hı.
Aa, buldum buldum.
Buldun galiba. Ben yaptıklarını şöyle çekeyim, karışmasın, tamam mı?
Bak üstüne takı taktım.
Evet, taka da takmışsın. Bu da bunun galiba.
Çok güzel olmuş mu?
Evet.
Saçları karışmasın diye, kesilmesin saçlarını diye.
Tabii ki de saçlarımızı taramalıyız değil mi arkadaşlar? Banyo yaptıktan sonra her sabah ya da her akşam yatmadan önce fırçalamalıyız ki saçlarımız prenses gibi olsun. Bakın çok şirinler gerçekten, böyle oynayabiliyoruz. Çok tatlılar bebekler ya. <laughs> Niloş bir tanesine toka bile takmış. <laughs> Bu da bunun galiba anneciğim. Bunu da birleştir.
Evet.
Bozdun gene. Hah, yan yana koy. Bir, kaç tane varmış lol bebek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane lol bebek kahraman var.
Hayır, bunu bozmuşsun.
Değil mi Niloş'cum?
Bana da bozmuşsun.
Bunu da bozmuşum. Ben de bir yandan şuradaki şeyi göstereyim size arkadaşlar. Puzzle'ı. Puzzle gerçekten çok şirin ve tatlı.
Bu da puzzle.
Evet, şimdi göstereceğim ben size. Evet, Niloş oradaki bebekle yaparken ben de manyetik puzzle'la oynayayım dedim.
Düşmüş.
Puzzle'ı buralara yapıştıracağız. Gel anneciğim yanıma istersen. Birlikte yapıştıralım, bulalım. Çok tatlı. Onlar değil, burada puzzle'lar. Burada anneciğim bak. Böyle yapıştırıyorum. Böyle yapıştırıp yapıştırıp bulacağım ben galiba bunun içindekini.
Hayır, bu da elbise.
Çok tatlı.
Hayır, bu da elbise.
O da elbise peki. Gerçekten çok şirinmiş.
Ben bir daha yüz buluyorum.
Hı?
Bir daha yüz buluyorum. Nam nam nam.
Biraz daha yaptım arkadaşlar. Şimdi tamamlayacağım.
Nam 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 nam.
Çok şirin olacak gerçekten.
Yam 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 nam. Mamam.
Bakın, tamamladık puzzle'ımızı.
Ah, buldum.
Çok şirin oldu gerçekten.
Buldum sonunda.
3 tane lol kahraman var arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz manyetik alana. Çok şirin. Ay, eller var çıktı bunun içinde. Sayılar da var. Sayıları da öğreniyoruz.
Bak, lo bebek yazı çıktı.
Bakayım, göster anneciğim.
Lo bebek yazı.
Böyle göster ki görsünler. Ay, lol bebek yazıyor burada değil mi Niloş?
Bana da bak yerine verelim.
Evet. Kutunun içine. Aa, burada bir tane kokteyl var. Bunu da bir bebeğe ver. Kokteyl içsin. Meyve suyu yani.
Yine iki tane.
Yine iki tane. <laughs> Yine karıştırmışsın bebekleri.
Buna da bunu içsin.
Evet, onlar da onu içsin gerçekten. Çok güzelmiş. Hadi biraz da Maşayla Kocayı boyayalım.
Ama önce baby sorunu içsin, sonra yaparız.
Peki, tamam, hadi öyle olsun. İçinden başka ne bulalım? Bakalım başka ne? Yıldız mı bu? Evet, çok güzelmiş Nil.
Nerede sonunda?
Yıldızımızda bir tane de penguen buldum.
Bak.
Ay ne pengueni? Flamingo buldum. Çok şirinmiş değil mi Nil? Nil'in tişörtünün üstünde de bir tane hayvan var arkadaşlar. Acaba ne o anneciğim?
Kedicik.
Ya, kediler nasıl yapar?
Miyav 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 yaparlar.
<laughs> Evet anneciğim. Çok eğlenceli bu oyunlar. Oyun oynamayı çok seviyoruz değil mi?
Aa,
Düşmüş.
nerede?
Buldum. Yapbozumuz düşmüş.
Bu.
Ben biraz kapattım ya, o an esnada düşmüş galiba. Al da tak. Hı.
Ne kadar güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Sıra bende.
Tamam. Hadi sen yap şimdi.
Acımını da bir çıkartalım.
Tamam. Niloş kendisi yapacakmış. Çok tatlı. Gerçekten. Oyunlarımız. Boyama yapmaktan vazgeçtik bunu görünce. Tek tek çıkartıyoruz. İşte burası manyetik alan. Niloş'cum şeyini bozmasaydın kalemini boyayıp siliyorduk. Kalemlerimizin kapaklarını kapatmazsak içindeki mürekkepler uçar. Biz de yazamayız değil mi Niloş?
Evet, yazamayız.
Evet, yazamayız gerçekten.
Yüzünü çıkarttım bak.
Evet. Tekrar yapmalıyız. Nasıl yapacağını biliyor musun?
İşte böyle.
Hı hı.
Uf, uf. Çok sıkıldım ben bu benim kızdan.
Yapma o zaman.
Hı?
Yapma o zaman.
Yapıyorum.
<laughs> Yani sıkılmıştın. Arkadaşlar biz yapacağız şimdi. Yapalım, tamamlayalım. Tekrar gösterelim size. Evet, Niloş biraz tamamladı. Son parçayı da takacağız. İşte böyle anneciğim, seni tebrik ederim. <laughs> Bir daha mı?
Hadi bir daha.
Bence biz kapatalım arkadaşlara. Hoşça kalın diyelim.
Hayır, hayır.
Neden? Bence hoşça kalın diyelim arkadaşlara.
Hayır, hayır, yok.
Hoşça kalın arkadaşlar. Biz oynamaya...
Hayır, hayır.
Bağırmak yok, video çekiyoruz. Biz tekrar oynayacağız.
Hayır, hayır, oynayalım ama.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayır, hayır, aşkım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır, hayır, hayır.